Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bakış'ın bugün ana gündem konusu denizcilik ve deniz sigortaları. Aslında son günlerin gündem olan konusunu konuşacağız. Soru şu: Kızıldeniz'de ne oluyor? Takip edenler biliyorlardır. Ciddi bir e, Kızıldeniz'de Husilerin e, Kızıldeniz'den geçen, ki Kızıldeniz e, dünya ticaretinin, gemi ticaretinin odak noktası, ana rotası. E, buradaki gemilere olan saldırılarını hemen hemen her gün haberlerde okuyorsunuz ya da seyrediyorsunuz. Evet, soru Kızıldeniz'de ne oluyor? Aslında bizim gördüğümüz şu anda, evet, Husilerin, bir grup Husilerin işte oradan geçen gerek Amerika bandralı, gerek İsrail bandralı, gerek İngiliz bandralı gemilere olan saldırısını görüp seyrediyoruz ve onları okuyoruz. Ama işin perde arkası var. Perde arkasına geldiğimizde bu arka taraf dünya ticaretini etkileyen bir taraftan bahsediyoruz. Bunun da tek dayanağı var, işte o da denizcilik sigortaları. Aslında bugün karşılaştığımız tablo dünya ticaretinin durmasının ya da rota değiştirmesinin, rota değiştirdiği için bizim önümüze gelen ürünlerin daha da pahalanmasının temel nedeninde işte bu denizcilik sigortaları yatıyor. Bugüne kadar pek gündeme gelmedi. Biz Bakış programda getirmek istedik. Perde Kızıl, Kızıldeniz'deki e, olayın perde arkasını paylaşacağız sizlerle. Efendim, Türk P and I Genel Müdürü Sayın Ufuk Teker bizlerle birlikte bu sorularımızı kendisine edeceğiz. Varsa sorularınızı siz de paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarımız bize ulaşacağınız tüm sosyal medya adreslerini yayın esnasında verecekler. Soru ve yorumlarınızla katılabilirsiniz. Evet efendim, Kızıldeniz'de neler, neler oluyor ve bizi nasıl ilgilendirecek? Bakış başlıyor. Evet, Türk P and I Genel Müdürü Sayın Ufuk Teker. Hoş geldiniz Sayın Teker.
Hoş bulduk Noyan Bey.
Şimdi girişte sorduğum soruyu sorayım. Kızıldeniz'de ne oluyor? Aslında siz biraz hani çok yakından takip ediyoruz. Olayları görüyoruz ama siz bir iki cümle hap şeklinde ne olduğunu anlatırsanız sonra perde arkasını sizle konuşacağız. İşin nereden sigortaya gelip dayandığını. Ne oluyor Kızıldeniz'de?
Ee, hay hay ben aslında biraz böyle bir iki cümleyle sadece dünyadaki genel e, denizcilik rotalarından bahsetmek istiyorum. Kıtalar arası genelden bahsediyorum. Çok büyük genel ölçekte. Sonra kılçık rotalarla çünkü limanlara ayrılıyor dünya denizcilik rotaları. Kıtalar arası geçişlerden e, bir tanesi Panama kanalıyla e, Kuzey-Güney Amerika'yı birbirinin tam ortasından bölen iki E, Büyük Okyanus, e, Pasifik ve Atlas Okyanusu'nu birleştiren e, bir rota vardır. Bir diğeri de Uzak Doğu'yla e, kıta Avrupa'sını e, birleştiren ki e, Arap Yarımadası'nın e, batısından geçip e, Süveyş Kanalı, e, Kızıldeniz'i takip ederek Süveyş Kanalı'yla Akdeniz'e bağlanan bir rota ki e, bu Uzak Doğu'dan, e, Uzak Doğu çıkışlı yüklerin Avrupa'ya gelirken en kestirme yolu, en ekonomik yolu olarak e, son e, yüz yüz elli yılın e, popüler rotalarından bir tanesi haline geldi.
Daha kısa.
Daha kısa, kısalıktan sebep şu, hem süre olarak tabii hem de mil olarak e, kısa. Yaklaşık olarak e, Süveyş üzerinden gelen bir gemi sekiz bin beş yüz mil e, Uzak Doğu'nun ortalama e, bir limanından çıktığında yol kat ederken Rotterdam'a, e, eğer ki Afrika'nın güneyinden e, dolaşarak gitmesi durumunda on bir bin beş yüz mil e, kat etmesi gerekiyor.
Bayağı fark var.
E, yaklaşık on beş ila yirmi günlük e, ilave süreye isabet ediyor.
Süreye tekabül ediyor.
E, bu yüzden e, bunun tabii arkasında bir de e, ekonomik boyutu var bunun. Yakıt e, ve süre e, harcamı, e, Süveyş Kanalı geçiş ücretleri de e, düşüldüğü takdirde e, hala çok çok pahalı hale geliyor. Birincisi bu. İkincisi e, Afrika'nın güneyinden dönmenin e, mevcut filo e, tonajı e, gerek tankerlerde gerekse konteyner filolarında e, daha kısa müddetli uzun seferleri düşünerek konumlanmış durumda. Mevcut filonun yetersizliği gündeme gele-, gelebilir. Bu da dünya ticaretine olumsuz etki yapacak. Biraz evvel sizin söylediğiniz gibi maliyet artışlarına ve tedarik zincirindeki ciddi kırılmalara yol açabilir.
Bu söylediğiniz yer Kızıldeniz dediğimiz, yani bizim Kızıldeniz olarak,
Doğrudur. Kızıldeniz'den gemilerin geçmemesi sebebiyle oluşacak krizi yönetmek için.
tamam yani şimdi biz Kızıldeniz diyoruz ama siz tabii dünya ticaretinde farklı bir rotadan bahsediyoruz. Biz ona adına Kızıldeniz diyoruz.
Evet.
Bu yani kısa olan yol Kızıldeniz'den geçen, geçen.
Kızıldeniz üzerinden Süveyş Kanalı üzerinden geçen rota.
Peki.
Evet.
Belli bir tarihe kadar gayetten güzel burada ticaret yapılıyordu, gemi ticareti, ama son zamanlarda yapılamıyor.
Aslında bizim e, Aden diye, Aden Körfezi ve sonrasında Babülmendep Boğazı'yla Kızıldeniz'e geçen, sonra Kızıldeniz'i takip ederek Kızıldeniz'in kuzey tarafındaki Süveyş Kanalı'yla Akdeniz'e çıkan e, rota. E, bugünlerde Yemen'deki bir grup tarafından e, abluka altı, evet, Husiler tarafından e, Gazze Savaşı sebebiyle e, ona tepki olarak e, yapıldığı söylenen e, bir gemilere saldırılar, sivil gemilere yapılan saldırılar var.
Husiler diyorlar değil mi?
Askeri gemileri e, dışında tutuyorum.
Değil.
Bu ticari gemilere yapılan saldırılar.
Amaç ticareti baltalamak.
Daha önceden evet, e, tam onun karşı kıyısında, yani Yemen'in karşı kıyısında Somali vardı.
Evet.
Somali'de de bu sefer korsanlar gemi kaçırıyorlardı.
Korsanlar.
Yani biz bu Aden Körfezi ve e, Kızıldeniz'in güney ucunda bu sorunları yaşıyorduk.
Hep vukuatlı bir.
Biraz öyle, evet, biraz öyle.
Evet, peki. Şimdi Husiler saldırı, saldırı yapıyor ama son zamanlarda herhalde bu İsrail olayında dışı, dışına çıktı. Her şart altında saldırıyorlar gibi görünüyor. Şimdi bir grup kuruldu. İşte Amerika falan peşmekan içinde olduğu.
Evet.
Onlar da işte bu saldırıları engellemeye çalışıyor. Şimdi gemiler burayı artık kullanamıyor mu?
Şöyle, e, gemilerin tamamının burayı kullanamadığını söylersek e, doğru bir bilgi vermiş olmayız.
Pardon, araya gir. Bizler de yani Türk gemileri de orayı kullanıyor değil mi?
Tüm gemiler, dünyadaki tüm ticari gemiler bu kanalı serbest geçiş kanalı, transit rota olarak kullanabiliyorlar normal şartlarda.
Tüm gemiler orayı kullanıyor.
Gene geçişe bir engel e, teşkil edilmiyor. Yani kapalı değil şu anda o bölge, fakat güvenli değil.
Saldırı, her an saldırı olabilir.
E, büyük petrol şirketleri e, buradan geçme en son B P, e, Shell ve Exxon'a ilave olarak e, Abu Dhabi e, doğalgaz şirketi ADNOC'a ilave olarak B P'de galiba dünyada bir önceki gün e, artık e, Kızıldeniz rotasını takip etmeyeceklerini deklare ettiler.
Evet.
Onlar da uzun rotayı, yani Afrika'nın güneyinden geçeceğini söylüyorlar.
Şimdi bu gemilerin hepsi sigortalı. Şimdi gelelim işin sigorta boyutuna.
Evet, doğru.
Şimdi orada ne oluyor? Artık orası bir risk bölgesi mi ilan ettiniz? Sigorta, yani deniz sigortacıları olarak. Orayı da biraz bahsedersek nedir durum?
Şimdi orada e, bir barış gücü var. Barış gücü e, şu anda operasyonlar e, düzenliyor yoğun bir şekilde. Aslına bakarsanız e, ilk etapta İsrail ve İsrail bayrağı taşıyan ve İsrail'e giden gemilerle başlayan bir süreç. E, ki ilk gemi yanlış hatırlamıyorsam e, on dokuz Kasım gibi ilk e, hareket başladı. Ondan sonra yirmili e, Kasım ayının ikinci yarısında üç dört atak olduktan sonra Aralık ayında e, artan bir süreç meydana geldi. E, iki gün önce tekrar e, bir e, saldırı daha gerçekleşti.
Evet.
Yani hala devam ediyor süreç. E, bunlardan bir tanesi gemi kaçırılma, helikopterle kaçırma hadisesi. E, diğerleri de e, insansız hava araçlarıyla, e, evet, güdümlü füze bile atıl, atılıyor.
Füze bile atıyorlar.
Evet, doğrudur.
Şimdi artık sigortalamıyor musunuz burada burayı?
E, sigortalanıyor.
Öyle mi?
E, tabii ki yani sigortacılar biliyorsunuz her riski sigortalayabilirler. Evet. Gerekirse mal bedeli kadar prim isteyip <laughs> sigortalanabiliyor. Espri bir tarafa.
<laughs> Doğru.
E, şu anda malın bedelinin, yani gemi ve yükün e, yaklaşık yüzde biri gibi bir e, bedele, e, yani elli milyon dolarlık bir gemiden bahsediyorsak beş yüz bin dolar gibi bir prime e, oradan geçiş e, sigortalanabiliyor. Mal bedelinin yüzde biri kadar.
Daha önce neydi bu olaylar olmadan önce?
E, onda biriydi.
Ha, onda biri.
Onda biriydi. E, şu anda on katı e, primler yükseldi.
Artmış durumda. Ama e, sigorta yapılıyor.
Sigorta yapılabiliyor hala. Burada en riskli grupta ilk etapta tabii ki İsrail e, birinci grupta yer alıyor. İkinci grupta Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Krallık e, ikinci sırada yer alıyor. Onlar da Gazze operasyonlarını birinci dereceden destekledikleri için. Altında e, barış grubu, barış gücü içerisinde yer alan e, ülkeler var. Bunların içerisinde Norveç, Kanada gibi ülkeler var. Onun altında dördüncü grupsa yaptıkları e, basın deklarasyonuyla e, yapılan operasyonları desteklediklerini ilan eden ülkelerin sahip olduğu, ortak bulunduğu ve limanlarına giden gemiler risk gruplarında olduğu düşünülüyor. Buna göre de Joint War Committee denilen Savaş Komitesi, Londra'da mukim e, Savaş Komitesi, e, burasını artık e, yüksek risk grubunda e, geçişi yüksek risk.
Savaş Komitesi galiba. Londra merkezi. Bunların içinde sigortacılar da var mı savaş komitesi? Yani onun için sal, salt sigorta oluşuyor zaten.
Tabii tabii sigortacılardan oluşuyor zaten.
Ha, evet.
Bu yani politik değerlendirme yapabilecek tabii ki teknik yeterlilikte insanlardan ve sigortacılardan oluşuyor. E, bu grup e, burasını artık riskli e, bölge ilan etti. E, umarım kısa sürede çözülür fakat
Riskli bölge, sigortada riskli bölge ilan edilmesi yani primlerin artması anlamına mı geliyor, yoksa artık hani biz buraya sigorta da vermeyebiliriz anlamına mı geliyor?
E, sigorta vermeyi durdurulmadı şu anda ama vermesi durdurulabilir tabii ki. yirmi dört saatlik ilanlarla e, o ilan sürelerini çekiyorlar.
Günlük çalışıyor yani.
Evet, şu anda günlük olarak önden yirmi dört saat öncesinden Notice of Cancellation denilen iptal duyurusu yapabilirler.
Peki bunlar bildiğim kadarıyla rota değiştirdiler. O uzun rotaya geçtiler.
Doğru.
Artık orayı mı kullanıyorlar yoksa ticaret, yani burası riskli bölge olduğu için sigortada pahalı veya yapılamadığı riski olduğu için ticaret durdu mu? Yoksa öbür rota mı daha çok kullanılıyor? Orayı mı sigortalıyorsunuz?
Biraz açayım müsaade ederseniz burada.
Lütfen.
Şimdi e, dünyada yük taşıma sözleşmeleri e, tip sözleşmelerdir. Yani e, Dünya Armatörler Birliği tarafından tavsiye edilen bir takım sözleşme modelleri vardır. Bu modellerin ortak olan, e, savaşla ilgili ortak olan e, bilgilendirmesi de şudur. Eğer yüklemeden önce e, savaş durumu varsa armatörün tasarrufları farklıdır. Yükleme başlamışsa savaş durumundan önce halihazırda başlamışsa durum farklıdır. Şimdi armatör bir taşımacılıkta önemli olan sırasıyla sayıyorum. Personelin güvenliği ve emniyeti birinci önceliklidir. İkinci öncelikli malın yani geminin ve üzerinde taşıdığı yükün selametidir. Ticari kaygılar tüm bunların sonrasında gelen kaygılardır. Eğer ki e, savaş durumu başlamasından e, önce yükleme başladıysa ve armatör yoldaysa yolda rotasını değiştirme hakkına sahiptir her halükarda.
Hı hı. Hı.
Gemi kaptanı eğer güvenli bulmuyorsa, e, işletmecisi ve donatanı güvenli bulmuyorsa daha pahalı da olsa farklı rota tercih edebilir. Bu gördüğü gerek üzerine gemi kaptanına verilir.
Tercih ediliyor mu şu anki durumda bu Kızıldeniz?
Şu anki durumda zaten büyük firmalar, özellikle petrol taşıyan ve büyük konteyner operatörleri ki kıtalar arası e, konteyner adetleri çok yüklü, e, on binin üzerinde konteyneri taşıyan dev konteyner e, taşıyıcıları artık e, Kızıldeniz rotasını tercih etmeyeceklerini ilan ettiler.
Siz öbür rotaya sigorta. Orada bir farklılık oluyor mu sigortada?
Öbür rotadan orada da tabii başka bir şey var. Gene daha önceki programlarda da beraber de konuştuğumuz, bu sefer Gine Körfezi'nde, Afrika'nın batısında Gine Körfezi'nde, Nijerya'nın da içinde bulunduğu Körfez'de gene korsanlık faaliyetleri var ama o da çok açıktan geçtikleri için riski minimize ediyor artık oradan geçen.
Korsanlarla karşı. Hiç şey, bu olaylarda sizin sigortalı olduğunuz, yani çünkü siz Türkiye'deki tek P and I sigortacısınız. O yaptığınız bir şey var mı bu Kızıldeniz'de?
Uluslararası filolardan e, sigortaladığımız bizim e, takipçi sigortacı olarak küçük hissedarı olduğumuz bir filoda e, evet bir tane gemimizde bir, bir küçük bir delik açıldı.
Husilerin attığı şey.
Evet, Husilerin attığı bir güdümlü füzeyle açılan bir e, delik sebebiyle henüz hasar e, tutarı belirli değil ama bir milyon dolar civarında bir hasar oldu.
bir milyon dolar civarında evet. Bir hasar. Şimdi e, biterse herhalde normale dönecek diyorsunuz. Öngörünüz ne? Onu da alayım. Sonra diğer bir sorun var çünkü merak ettiğim.
Ee, öngörüm aslında e, şimdi bir korsanlık faaliyeti olduğunda çok daha basitti. Çünkü civardaki balıkçılardan izole ettiğiniz zaman sahayı kontrol altına alabiliyordunuz. Burada binlerce kilometre mesafe e, gidebilen, e, suyun hemen üzerinde hareket eden irice bir kuş kadar olan e, insansız hava araçlarıyla e, saldırılar gerçekleşiyor.
Evet.
Bunu nasıl engellenir, e, ne kadar sürer konusunda benim bir tecrübem ve e, askeri uzman olmadığımız için bilgim yok aslına bakarsan. Ama tabii ki oranın güvenli ilan edildiği bir gün mutlaka gelecektir. O ana kadar fakat bu mal bedellerine, konteyner ve taşımacılık ücretlerine ciddi etkisi olacaktır.
Tabii evet. Artıracak. Şey devam ediyor mu? Riskli bölge Karadeniz, Ukrayna, Rusya savaşı nedeniyle orada da biz daha önceki programlarda geçtiğimiz senelerde konuştuk, ciddi sıkıntı vardı. Orası da halen riskli bölge mi?
Hala riskli bölge Karadeniz'deki e, Suriye ambargo bölgesi, e, İsrail karasuları e, riskli bölge.
Ya Kızıldeniz riskli bölge, Karadeniz riskli bölge.
E, Libya e, sahası gene bizim sınır komşumuz sayılıyor Libya. E, orası da riskli bölge olarak sayılıyor. Etrafımız kuşatılmış durumda.
Evet, aynen öyle. Siz nereye sigorta yapıyorsunuz?
Barış içinde yaşıyoruz.
<laughs> Siz nereye sigorta yapıyorsunuz bu şartlarda?
E, sigortacılar için tabii risk olduğu zaman e, riskin karşılığı prim e, değerlendirmesini yaparak bununla yaşamaya gayret ediyoruz.
Yüksek primle. Bu, bu avantajlı bir şey mi? Onu anlamaya çalışıyorum. Riskin, yani yüksek prim demek.
Frekansı öngörmeniz çok önemli.
Evet.
Yüksek matematik var bunun arkasında biliyorsunuz. Aktüeryal hesapları yapılınca her riskin karşılığı bir prim hesaplanabiliyor. Orada önemli olan e, riskin isabet edeceği frekansı öngörebilmek ve e, o frekans başına da hasar tutarlarını öngörebilmek. Eğer bu yapılabiliyorsa e, sigortacı bu, bu süreci de yönetir.
Ee, üç dakika kalmış. Şu şeyi konuşayım ya. Son zamanlarda çok fazla iklim değişikliği, afetler falan oluyor. Ciddiyle ben biliyorum siz gemi hasarları var. Nedir durum? Biraz üç dakikada özetlerseniz bana.
Evet, tabii iklim değişikliğine bağlı olarak yaşanan çok kuvvetli rüzgar ve dalga boyunun bizim alışkın olmadığımız, alışkın olmadığımızdan kasıtı biraz daha detaylı söylemek istiyorum. Bir denizin hakim rüzgarları bulunur. Bütün liman liman girişleri hakim rüzgarlara göre korunmak anlamında mühendisler ona göre dizayn ederler. Türkiye'nin yüz yüze kaldığı süreçte, bu fırtına sürecinde hakim rüzgarın tersine esen batılı ve güneybatılı rüzgarlar bizim bölgelerimizi oldukça bulunduğumuz sahayı, özellikle endüstrinin, tersanecilik ve limancılığın yoğun olduğu Marmara bölgesini ve Karadeniz kıyılarımızı, saklanacak körfezlerin çok az olduğu Karadeniz kıyılarımızı e, olumsuz yönde etkiledi. E, biz de Türk P and I Sigorta olarak e, bölgede hakim sigortacılardan bir tanesi olduğumuz için pazar payımıza bağlı olarak tabii hasar isabet etti bize.
Biliyorum. Ne kadar bir hasar geçtiğimiz sene iki bin yirmide bu afetler nedeniyle?
E, çok. E, yani batan gemilerimiz e, oldukça fazla.
Çok
beş altı tane batan deniz aracı e, oldu. Hayatını kaybeden maalesef e, denizcilerimiz var ki kendilerine Allah'tan rahmet ve yakınlarına sabır diliyorum. Umarım tekrarı olmaz. Yaralanan gene denizcilerimiz var. Denizcilik zor bir meslek.
zor bir meslek. Evet.
Ama denizciler olmazsa, evet, denizciler olmazsa da ne ticaret ne hayat, hiçbir şey olmaz.
Sizin sayenizde ben de öğrendim. Hiçbir şey olmaz. Ya nedir takribi mesela yıllık bu tür e, afetlerin ya da iklim değişikliğinin gemicilik sigortalarına maliyeti takribi olarak yani yıllık?
Şöyle, e, hasar prim oranları bizim bölgemizde yüzde yüzün üzerinde, onu söyleyebilirim gövde sigortalarında. Sorumluluk sigortalarında biraz daha marj var, e, sigortacı lehine bir durum var. E, Yani Türkiye'nin yıllık e, hasar tutarı iki yüz milyon dolar civarında e, bir hasarı sigortacıların üstlendiğini söyleyebilirim burada.
Yıllık iki yüz. Bu herhalde artıyor iklimde her geçen.
Tabii yani ama sadece Türk sigortacıları kastetmiyorum burada. E, Türk sahipli olup e, yabancıların sigortaladığı, bizim bölgemizde oluşan hasarlardan bahsediyorum. Bu kadar hasar meydana geliyordur.
Ama herhalde iklim değişikliğiyle, bu afetlerle artıyor bu hasar rakamı.
E, tabii onun toplam hasar paketi içerisindeki iklim değişikliği hasarlarının etkisi gittikçe Türkiye'de artmaya başladı. Biz aslında bir e, kıyasladığımız zaman Pasifik bölgesinde e, af, e, kasırgalar,
Hı hı, evet.
işte Meksika Körfezi'nde kasırgalar, tsunami, e, gene deprem ve tsunami, e, gene Pasifik'in e, Japonya tarafında ve e, ortasında çok sık karşılaşılan şey, olası olur. Bizde mesela o tarz afetler yokken bizde bu kuvvetli fırtınalar ve fırtınaların süreleri gittikçe uzamaya başladı.
Yok, evet. Yani hissediyoruz.
Önceki yıllara göre iki katına çıktı lodos günleri.
Lodos günü.
Onu ölçüyoruz biz.
Ufuk Teker, teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Evet, bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.